Efendim, herkese, bütün seyircilerimize saygılarımızı ve sevgilerimizi sunuyoruz. Doğru Adam Erdem olarak yine müthiş bir fırsat kampanyasıyla geldim. Şu anda Türkiye'mizin neresinde bizleri seyrediyorsanız sizleri ısıtacağız, sımsıcak yapacağız. Ne ile? Televizyonlarda şu anda seyredip görebileceğiniz en müthiş şok kampanya içlik takım kampanyasıyla yapacağız sevgili seyirciler. Ben şimdi hemen bakın, hemen fırsat kampanyamızın tanıtımımızın başında içliklerimizi göstermek istiyorum. Bakın görünsün. Hani sonra göstermediniz demeyin. Bakın yündür. Şöyle alıyoruz değil mi? Bakın naylon içlik değildir. Bazı mecralarda naylon içlikleri sizlere gönderiyorlar. Sizleri yanıltıyorlar. Sıkıntı oluyor. Onları giydiğiniz zaman sivilce, kaşıntı, alerji yapıyor sevgili seyirciler. Görebilirsiniz. Bakın ben şöyle nasıl yünlü olduğunu parmaklarımla gerçi hissediyorum ama siz nasıl anlıyor musunuz, anlamıyor musunuz onu bilemeyeceğim ama gerçek yünlü içlik sevgili seyirciler. Bakın bu üsttür. Hani öyle V yaka kısa kollu falan değil. Tam boğaz uzun kollu. Small'u var, medium'u var, large'ı var, X large'ı var. Bayanlar da bugün giyiyor, erkekler de giyiyor. Hiç fark etmez. Telefon numarasında, alttaki çağrı merkezi numarasını aradığınızda bedeninizi söylemeniz yeterlidir. Bakın bu üstümüzdür. Şöyle bir de arkasından gösteriyorum. Ben göremedim diyen çıkmasın. Herkes görsün. İşte ben göremedim, kaçırdım. Siz gösterdiniz mi içliği? Nasıldı acaba? Ben ekranda kaçırdım. Bakın uzun uzun tutuyorum. Herkes görsün diye. Görmüşsünüzdür herhalde. Şimdi bakın üstünü koyuyorum. Hemen alt tarafı. Onu da hemen tanıtımımızın başında şöyle göstermek istiyorum. Bakın bu da alt içliktir. Bunun da yine small, medium, large, X large'ı var. Her bedene, bayan, erkek fark etmez sipariş verebilirsiniz. Tanıtımımızın başında göstermek istiyorum. Kalitesini görün. Yünlüdür. Asla naylon içlik göndermiyoruz sevgili seyirciler. Naylon içliklerden de uzak durun. Ucuz diye almayın. Hani Japonlar mı İngilizlerin bir sözü vardır. Ucuz mal alacak kadar zengin değilim diye ama biz size gerçekten çok ucuza hakiki yünlü içlik göndereceğiz. Görülmüştür herhalde değil mi? Bakın lastikli genişliyor. Hani small'unu aldığın zaman daha da büyük bedene de olur. Her mesela large aldınız, X large aldınız daha büyük bedene de oluyor. Çünkü elastiki genişliyor sevgili seyirciler. Onu da belirtmek istiyorum. Herhalde görmüşüzdür. Şimdi bakın normalde piyasada 60-70 TL'den aşağıya alamayacağınız içlik takımından bir demiyorum, iki demiyorum. Tam 3 içlik takım, yünlü içlik takım. 60-70 TL'den aldığınız zaman şöyle basit bir matematiksel hesaba vurursak 70 TL'den aldığınız zaman ne yapıyor? 210 TL yapıyor. Doğru mudur? 210 TL. Ben size piyasada bakın onu da göstermek istiyorum. Yakın çekim alabilirsek. Yünlü çorap. Hani naylon değil, yünlü, yünlü. Hani bakın bazı uyanıklar çıkıyor. Diyorlar ki telefon açıp naylon çorap gönderiyorsunuz. Bakın yakın alabiliyor muyuz arkadaşlar? Yün çorap. 15 TL'den aşağıya bugün satılmıyor. 210 TL içlik takımlar dedik değil mi normal piyasa fiyatı? 15 TL'den 3 tane de 3 çifte yün çorabı koyarsak 45 TL'de onu ekleyelim. Ne yaptı? 255 mi yaptı?
Doğru mudur? 255 yapıyor. Yani yanlış bir hesap yapmıyorum. 210, 20, 30, 40, 50, 60, 255, 260 TL diyelim. Yani yanlış bir şey olmasın. Yaklaşık 260 TL piyasa değeri olan 3 işlik takımla yanına 3 çift yün çorap gönderiyoruz. Ve televizyonlarda yapılabilecek en müthiş kampanyaya imza atıyorum Doğru Adam Erdem olarak sevgili seyirciler. Ne yapıyoruz? Kargo dahil, KDV dahil. Kapıda kargo geldiğinde açacaksınız kutunuzun işte paketin içeriğini göreceksiniz. Gerçekten 3 takım yünlü içlik var mı yok mu? İçinde hediyesi olarak gönderdiğimiz 3 çift yün çorap var mı yok mu? Bakacaksınız, göreceksiniz, emin olacaksınız. Ondan sonra satın alacaksınız. Vereceğiniz para her şey dahil. Kargo, KDV dahil, kapıda kontrolü teslimat dahil. Ne yapıyor? Size yaptığımız bu kampanyada, şok kampanyada bakın ekranın altında şöyle gösteriyor. Bakın orada bir rakam var. 119 TL. Bu alkışlık bir kampanyadır. 120 TL verdiğinizde 1 TL'yi geri alacaksınız. Size piyasa değeri en az 210 TL değerinde olan 3 işlik takımı, yanında yine piyasa değeri 45 TL yapan 3 çift yün çorabı. Hani ne yaptık? Matematiksel hesaba vurduk. 255-260 TL değerindeki bu seti kargo dahil, KDV dahil Türkiye'nin her yerine teslimat yapacağız. Kapıda kontrolü teslimat, köy, kasaba fark etmez, şehir, Hakkari, Van, Iğdır, hani Edirne, Türkiye'nin batısı, kuzeyi, doğusu, güneyi fark etmiyor. A'dan Z'ye her yere 119 TL'ye göndereceğiz ve bu kışı sıcacık geçireceksiniz. Üşütmeyeceksiniz, hasta olmayacaksınız. Bugün kendinize sağlık adına bir yatırım yapmazsanız ve hasta olursanız nezlesi var, gribi var. Peşine birçok hastalık ne yapıyor? Takip ediyor eğer kendinize iyi bakmazsanız. Bir hastalık başka bir hastalığı çağırıyor. Vücudunuza yerleştiği zaman da sıkıntılar, eziyetler birbiri ardına geliyor sevgili seyirciler. Bir nezle grip olduğunuz zaman 10 gün 15 gün çekiyorsunuz. Doktora gittiniz, yol parası, hastanede sıraya girdiniz, ilacı, masrafı, bir sürü püsürü bir sürü şey var. Değer mi bu eziyete sevgili seyirciler? Alın 3 işlik takım size. Kendinizi alın, kardeşinizi alın, babanızı, annenizi, bayan erkek giyiyor fark etmez. Yün çoraplarınızı da giyin sıcacık ve hastalıklar sizden korksun. Siz hastalıktan değil, hastalıklar sizden korksun. 119 TL'ye alacaksınız, yıllar boyu da kullanacaksınız. Yünlü içliktir, alerji, kaşıntı, sivilce asla yapmaz. Ve size kanalımızdan ve Doğru Adam Erdem olarak müthiş bir fırsat kampanyası sunuyoruz. Ürünler stoklarla sınırlıdır. Onun için hiç vakit kaybetmeden ekran altındaki çağrı merkezi numarasını arayın, siparişinizi verin. 3 işlik takım, yanında 3 çift gerçek yünlü çorap 119 TL'ye kargo KDV dahil, kapıda kontrol teslimat dahil. Çok hızlı konuşuyorum, kampanyamızın sonuna gelmişiz. 119 TL'ye göndereceğiz. Bütün Türkiye'yi, herkesi kucaklayıp ısıtmak için geldik sevgili seyirciler. Bu kampanyadan mahrum kalmayın diyoruz. Maalesef kampanyanın sonuna geldi. Ekranın altındaki telefon numarasını arayın. Efendim Doğru Adam Erdem'den hepinize mutlu, sağlıklı günler diliyorum efendim. Hoşçakalın.